Ben Ufuk. Bugün ikinci videomu çekeceğim, evet. Normalde bu ikinci videoyu çekmeyecektim ama canım çekti.
Bir tane almıştı o.
Çok Neyse, İtalya yine.
yetmiş T L. Bak
sekiz yıl kaldı. sekiz yılcık kaldı bunların ikisinin bitmesine. Ben de dedim. Birazcık şey yapayım. Şunu şöyle getir. Bunu alayım. Savunma paktı var.
Param verdi. yetmiş verdim.
Siz ne kadar orada basabiliyorsun sen?
Bir tanesini yetmiş liradan verdim.
kırk sekizlik. Bu bile bizim için birazcık zor. kırk sekiz kırk sekiz. İkisi de yirmi bas yani. kırk. Bizim biraz daha ordu basmamız gerek ama alay sınırımız da kırk dört yani. O kadar güçlü bir alay sınırımız yok. Her ay savaşa da çağıramıyorum. Ne yapalım? Libya'yı mı almayı denesek diyeceğim de o bıçakla müttefikti. Son. Kim alacağımızı buldum burada. Yunanistan'ı alacak. Yunanistan'ı alabiliriz. Bir ittifak yoktur. Romanya ile ittifakı varmış. elli altı kişilikte ordu basabiliyor max sınırı. Romanya'ya bir bakalım, savunma paktı yok onun. Senin başka savunma paktın da yok. Bulgaristan diye bir devlet yok. Bir şey diyeyim mi? Biz Almanya ile bir daha girebilirim Avusturya Macaristan'a. Çünkü çok yani şey olur, iyi olur. Her neyse sekiz yıl bekleyeceğiz zaman ne yapalım? Savunma paktı kabul et. Bir dakika lan, ben vasallarımın ordunu başka yerlere götürebiliyorum değil mi?
yetmiş mi yazıyordum?
Bir dakika, bir Arnavutluk topraklarına gideceğim.
Yok yok, bu başka bir şey.
Belki hı.
Bunlar
Şimdi götürüp ben bunu ta şuraya götürebiliyor muyum?
ama biz Hasan'dan böyle bir şey alamayız ki Aygün.
Hayır.
Bak yüz elli yüz altmış lira diyor çay. O bana beş yüz dedi.
Aa, götürebiliyorum istediğim yere ordularını.
Hasan'dan almadım, zaten bilgi aldım geldim Hasan'dan.
Hadi geri götüreyim işte.
Hasan'dan bilgi satın aldım sana.
<laughs> Eğlenceliymiş yani. Sağ.
Hasan'dan bilgi aldım, bulamadım.
Ben vasallarımı savaşa nasıl çağıracağım bunu da bilmiyorum ya. O sıkıntı.
Başka alabileceğim bir şey bakıyorum. Aa tamam, iki yıl kalmış, çok güzel. Birazcık beklemeyle sürecek bu bölüm ama bekleyerek emellerimizi gerçekleştireceğiz. Hadi hadi hadi. Evet, şu an tam olarak bir yıl kaldı. Opus inşa ettik. Alay sınırımız hala aynı sayıda. Aynı sayıda. Ondan bir tane Opus inşa. Opus'u koyayım. Bir, bir şeyden bir şey olmaz. otuz bin dokuz yüz otuz sekiz Ekim'de bitiyor. Yani hala şu anda şey ittifaklık sona erdi. Ama gel yeni bir ittifaklık yapalım. Biz dostuz. Almanya benim için önemli bir ittifak. Hadi Ekim'e kadar. Ekim, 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 Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Kaç Ekim'de? Az kaldı. Ee, oldu. Allah Allah, çok garip. Hala bitmedi ittifakları. Şimdi Mokano ile ittifakları olmuş. Tamam, bir aksaklık olmuş. O zaman o durdurdum şeyi. Birazcık kendi şeylerimizi inşa edelim. Ondan sonra hallederiz diğerlerini. Dur bakalım, bayağı eski, eski çağlarda bir seri gelecekti de onu yapamadım. O yüzden o kaldı ama gelecek. Kapağı hazır, video. Video hazır değil ama kapağı hazır, planım hazır. Her şey şu anda kafamda. Merak etmeyin, o da gelecek. İlk İtalya'yı çekmek istedim. Bir de ne olur ne olmaz ben Almanya'yı savaşa çağırayım bence. Çağır Almanya. İsviçre zaten artık bu saatten sonra benim vasalım olacak. Evet. Yendim. Başkentleri alındı bile. Bundan sonra Liechtenstein.
Ben de bütün topraklarını alayım. Azıcık toprak kalsın. Liechtenstein'ı da alırsak harika bir sınır olur. Vasallık, din dönüşümü. Savaş tarzında hata olmuyor ya.
Aydın, bu oyun değil miydi?
Temsil. Harika. İki tane vasalım var ve güçlü bir devlet. Dedi. Liechtenstein'ı da hemen elime geçirdim. Zaten Liechtenstein kolay. Üflesem alırım. Almanya'yı savaşa çağırmaya gerek merek yok. Sırbistan'la ittifak etmiş. Oo, ben onu alana kadar, edene kadar. Sırbistan gelemez dediğim gibi daha yeni götürmüş ordularını oraya. Evet, tek de tek de aldım. Bitti. Savaş bitiriciler. O değil ya, sınıf çok hızlı oldu.
Emel.
Ama benim daha ama emellerim bitmedi. Daha ben Balkan'ın tamamını alacağım. Bulgaris, Bulgaristan'ı yeniden kuracak. Fransa'ya
Habire çalışıyoruz.
Avusturya Savaşı için al, ödünç ver, al, verdiğimiz toprakları geri alacağım. Hangiler bu topraklar?
Aydın
Mahamşır, Alberni, yani bildiğin şu açık görünen bütün topraklar. Şu, şu ve şu dışında bu, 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 bu ve bu. Bir de Mokono. Mokono'yu da alacağım. Mokono'nun da daha benim çok emelim vardı.
Evet, aynen. Bizde bir utanç yok. Evet ya. Daha çok uçar mısın?
Kısa sürede güzel toprakları ele, elimize geçirdik. İkinci turdan emellerimizin çoğunu almamız bana garip geldi.
Alışverişe de sen kalıyor.
Hadi bakalım. Eksiye düşmüş para arttırdık. Hiç sıkıntı değil. Oyun kaydediliyor. Güzel. Yani iyi ilerliyoruz. Tabletim şarjda. Arnavut... Wow, bir dakika, ben bunları beklemiyordum. Arnavutluk benim rakipleri aldı. Galiba ilhak edilmek istiyor. Libya tamam. Yunanistan ve Rusya. Anladım. Ben İngiltere ile aramı geliştireceğim. Aram kötüymüş zaten, geliştir.
Avusturya'yı artık geliştirmeme neden yok. Desem alırım zaten ben onu hemen. Alay sınırları hala bizden daha fazla. Ben alay sınırımı nasıl arttıracağım? Bir de şu adayı da alacağım. Bu ada da amellerimde. Arnavutluk işgal edilmek istediğini söyledi bana. Abi dedi ben bağımsız olmak istemiyorum. Sen benim bütün topraklarımı al. Ben İtalya hakimiyetinde büyüyüp güçlenmek istiyorum ama ondan önce Karadağ'ı al. Çünkü savunma paktı Sırbistan'la bitti dedi. Ben de hiç merak etme kardeşim, Sırbistan'dan sonra seni de alırım deyip hemen Sırbistan savaşını bitirip hemen Karadağ savaşını bitirip ben de şöyle bakayım da çok şeyim artmasın. Arkadaşlar kırk iki oldu. Bu senle savaştan sonra da birazcık dinlen. Daha sonra ben Yunanistan'la ve Macaristan'la ittifakım, Yunanistan'la savunma paktıyım, sen beni yen dedi. Yenemem seni kardeşim, üzgünüm. Onu yapamam. Evet hemen. Ha? Ha tamam, logolar bir şeyler birbirine benziyormuş. Üretimden ne kadar kazanıyoruz lan biz? Üretimden bayağı az kazanıyoruz. O inovasyon danışmanı ölmüş. Alay sınırına. Ya alay sınırına adam gibi veren yok mu ya? Adam gibi şöyle bir alay sınırına çok fazla veren yok. Evet, Sırbistan'a almak istiyorum ama önce birazcık agresif genişlemenin düşmesi gerek. Derken düşüyor zaten. Bine kadar çıkmış. Ticaret komisyonu bir tane daha verdim. Kriz çözümü falan. Oğlum bu Almanya hiçbir şey yapmıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Adam bir Hollanda'yı alır. Lüksemburg'u alır. Danimarka'yı alır. O Almanya ise özür dileyeceğim ondan bu arada.
Hayır. Almanya değil. Kim bu? Evet. Bir daha Rusya ile savaştı. İsviçre bitti. Neredeyse böyle bir görün ben İsviçre'yi alırım. Zaten Slavsın. Madem Slavsın, doğuda toprak kazan birader. Her neyse şu anda ikinci Dünya Savaşı başlaması gerekiyordu ama neymiş? Başlamadı daha. Daha Almanya yıkılmadı. Birazcık üşüdüm. T R Birleşik Krallık ne yapıyorsun?
Çocuğa dur yapma, dur yapma dedik inat yaparlar, sonra
Libya'yı alamıyorum. Somaliland'ı alamıyorum. Bu ne ya? Hepsinde bir ittifakı var. Benim de Almanya ittifakım vardı. Dua etsinler korkuyorum.
Ama seviyordu yani.
Yapmışım. Bir tane toprak yapmamışım. Mahsul zaten bir tane vardı. Üzüm bağları şeylerde çok fazla diyebiliyorum. Her neyse. Arnavutluk şu anda vasal olarak devam etsin. Bir şey diyeyim mi? Ben Romanya'yı çok güzel alırım. Ben Romanya'yı bal dök yalı gibi alırım. Nor ittifak Rusya savunma paktı olmasaydı ben seni alırdım. Yunanistan desem bir dakika. Bunun savunma paktı var ama bununla Avusturya gelemez sonuçta. Koş koş koş. Ama benim şey unuttum. Oo, bas, ordu basma şeyim artmış. Çok güzel. yirmi altıya kadar düşmüş. Yeterli olacaktır. O zaman obüslerimizi inşa etmekle başlayalım. Bir de bir tane de tank basacağım. Bu arada attığım bir tane short videosu çok beğenilmiş. Şaşırdım ben de, o kadar beğenileceğini düşünmedim. En çok beğenilen videom oldu. Vallahi sağ olun, teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi herkesin yo, herkese yorum yo, videolarımı yorum atan herkesin kanalına abone oluyorum. Haberiniz olsun yani.
Evet. Şimdi işim bitti Yunanistan. İttifak varmış. Kıbrıs gel, İtalya gelemiyor diyor. Evet gelebiliyor muymuş bakalım. Gelemiyormuş. Tamam, çok güzel. Fakat ben Arnavutluk'ta savaşa girdim. Arnavutluk'ta sonra kendi ellerimle ben katılacağım o savaşa. Bak o Torralta'yı çıkartma atıyor. Ben buralara ne oluyorum? Bu benim bütün topraklarımı alamadan ben çoktan Atina'sına girerim bunun. O kardeş ne yapıyorsun sen? Almayalım şu an. Hmm. Zaten ben Atina'ya gitsem büyük ihtimalle savaşı kazandım. Yunan Yarımadası'nda da azıcık hakimiyet. Al sana. Hı. Adamımızı almışlar. Roma'yı alırsanız sizi sonsuza kadar süründürürüm. Roma'yı ve Vatikan'ı alırsanız sizi ölene dek süründürürüm. Vallahi süründürürüm. Şu iki ada gitmiş. Adalar pek de önemli değil. Orada nüfus yok diye biliyorum. Başkentinize hemen gidelim. Alalım toprak. Kolay. Hepsini wipe'ladım. Yani bittiniz artık. Kabul edin şunu. Yunan Yarımadası'nda azıcık hakimiyetim var. Sparta'ya gideceğim ben. Sparta güzel dediler. Oraya bir tatile gidelim. Ya vallahi bir tane orduma kralı getireceğim. Sparta'ya kralı getireceğim. Kralımızı Sparta'yı Yunan adasında aldık. Ama ben bütün topraklarımızı al almayacağım ya, bütün topraklarımızı. Sıkıcı oluyor adaları almak. Ben vasal yap yapmayacağım. Artık yeter. Gına geldi. Vasal olunca o bir bağımsızlık. Girit. Girit. Aa bizim orada adımız vardı değil mi? Ben Trakya'yı pek al Selanik'e kadar pek alacağımı sanmıyorum ama alalım, ne yapalım. Şunu alamıyorum zaten. Şurada küçük bir Yunanistan bırakabiliriz belki. Küçük ihtimalle. Hı.
Geri kalanını büyük bir tarihinden tabii bu adamlar. Yani bu devleti de adını Yunanistan koymak saçma olur. Atina yok ya adamlarda. Bak adını ne koyacağım. Yunanistan. Osmanlı da alırsa pek üzülmem bu arada, haberiniz olsun. Zaten Osmanlı'yla yüzde yüz büyük bir savaş geçireceğiz. Benim de hala alay sınırı az. Benim ordularım nerede? Başkenti oraya koyalım. Ah, daha asimilasyonları var. Onları unuttum. Neyse hallederiz. Şuradan hemen gün farkıyla diğerlerinden yaparız da diğerleri zor. Her neyse birazcık paramızın birikmesi gerek. Baktım. Arkadaşlar video şey geçti. yirmi geçti. Güzel bir seri oldu. Bitirmeyeceğiz hatta. Devam edeceğiz. Diğer tur asimilasyonları yapacağız. Balkanlardaki gücümüzü full yapacağız. Avusturya'ya son bir savaş ilan edeceğiz ve Fransa'ya dalarak oradan şeyi de unutmayız. İspanyolları da unutmayız. İkinci Roma İmparatorluğu gibi bir şey kurmaya çalışacağız ama niye bana para veriyor bu? Size bir şey göstermek istiyor canım. Kurabileceğimiz devletlerle alakalı küçük bir şey. Şuradan hemen şöyle yapayım. Pizza İmparatorluğu diye bir şey kurabiliyormuşuz. Balkan, Afrika'dan bayağı istiyor kendisi. Pizza İmparatorluğu yani Avusturya'nın tamamını alırsak formlayabileceğimiz bir devlet. Diğer videoda konuşmak isterim de Kutsal Roma'yı formlamam. Mantıksız olur. Roma'yı hiç formlayamam ya. Çok zor. Belki başka devletleri formladıktan sonra da bunu da yapmam pek. Bayrağı İtalya'ya pek benzemiyor. Atlantik Atlantik İmparatorluğu'nu formlayabilirim. Sadece Arnavutluk kalmış. Belki formlarım onu da. Ama benim istediğim Pizza İmparatorluğu'nu formlamak. Video geçti yirmi dakika. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.